Linç etmenize gerek yok. Yalancı durumuna düşmüş olduk ama okuyacaklarım adlı video çekmeyeceğimi belirtmek isterim. Sorumsuzluk, vurdum duymazcılık, ben bilmezimcilik, abartısız söylüyorum. Bugüne kadar okuduğum belki de demir parmaklıklar ardındaki pencereden bakmak durumunda kalır. Sırça ne demek diye soranlarınız varsa hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Şubat ve Mart ayında okumuş olduğum kitaplardan bahsedeceğim. Öncelikle şunu diyeyim, gayet az kitap okudum. Bunun için linç etmenize gerek yok. Bunun da sebebi tamamen şu şekilde. Fazla kitap okumaya zaman ayıramadığımdan dolayı böyle bir durumla karşı karşıyayız. Ancak yine de güzel kitaplar okuduğumdan dolayı gayet mutluyum diyebilirim. Ve şunu da söylemiş olayım. Ocak ayında, Şubat ayında okuyacaklarım adlı video çekmiştim. Ondan dolayı da aslında yalancı durumuna düşmüş olduk ama bundan sonra da okuyacaklarım adlı video çekmeyeceğimi belirtmek isterim. Çünkü vaktik olmuyor. Önümüze bakalım. Ay sonunda yine okuduklarım adı altında videolar gelecektir. Bu da onlardan biridir diyebilirim. Hatta önceki videolara da göz atmak isterseniz oynatma listemizden bakabilirsiniz. Yukarıya da bırakırım. Peki bu süre zarfında hangi kitapları okuduk? Gelin isterseniz onlara şöyle bir bakalım. İlk kitabımız Stefan Zweig'ın yazmış olduğu Olağanüstü Bir Gece. Peki bu kitapta yazar bize neyi amaçlayarak, hangi amaçlarla bu kitabı ele almış diyecek olursak, kitabın içeriğine önce bir bakmamızda fayda vardır diyebilirim bu konuda. Karakterimiz burjuva sınıfına ait bir kimsedir ve bu burjuva sınıfının avantajlı değil dezavantajlı konumunda kendini bulmaktadır. Burjuva sınıfında olmasının ona herhangi bir artısı olmamaktadır. Ya da şöyle diyelim, ailesinin ona miras bırakacağı paraya güvenerek herhangi bir sorumluluğu üzerine almayı pek de düşünmez. Yaşadığı herhangi bir şey onu artık şaşırtmamaktadır. Hiçbir şeyden heyecan duymamaktadır. Çok severek aldığı kitabı dahi elinden bırakıp okumaz diyebiliriz bu karakterimiz hakkında. Bu sorumsuzluk, vurdum duymazcılık, ben bilmezimcilik tavrı bir güne kadar devam eder. O da at yarışına gittiği güne kadar. At yarışında artık içinde bir canlılık kıpırtıları esmeye başlar ve bunu göstermek için kendini bulma, artık bir şeyden heyecan duyma isteği onun bu yoldaki, dönüşüm yolundaki ilk adımıdır diyebiliriz. Bu ilk adımdan sonraki karakterimizin dönüşüm yolculuğunda onunla beraber ortak oluyoruz ve onu takip ediyoruz diyebiliriz. Ve sonu da masalsı bir anlatımla güzel bir tarzda bitirilen kitabı okurken çok sevdim diyebilirim. O nedenle gayet keyifli bir okuma sundu bana diyebilirim. Siz de eğer Alırsanız pişman olmayacaksınız diyebilirim bu kitap hakkında. Ve gelelim ikinci kitabımıza, Leyla ile Mecnun. Abartısız söylüyorum, bugüne kadar okuduğum, belki de okurken keyif aldığım en çok beni güldüren kitaplardan biridir. Böyle samimi ve içten bir hikayeye ortak olmak gerçekten benim için büyük bir zevkti diyebilirim. Kitabı okurken elimden düşürmek istemedim, hatta sonunun gelmesini dahi istemedim diyebilirim. Leyla ve Mecnun arasındaki aşk hikayesinin çevresinde gelişen olaylar zincirini okurken gerçekten büyük bir keyif duydum. Absürt tarzda yazılmış olan kitabın karakterleri veya olaylar çok farklı gibi görünse de aslında içimizden tam da Leyla ile Mecnun'un o yaşadığı mahalleden gelen bir konuyu kapsamış diyebiliriz. O nedenle her ne kadar farklı karakterler gibi görünse de içimizden karakterleri ele almış diyebiliriz Burak Aksak. Kitabı okurken kahkahalar atmama sebep olan bu hikayeler, anlatılar zincirinde sonunun da dramatik bir şekilde bitirilmesi gerçekten hüzünlü hissetmeme sebep olmuştur diyebiliriz. Mutlaka okunmaya değer bir kitap olduğunu düşünüyorum Leyla ile Mecnun'un. Üçüncü kitap ise Ölüler Evinden Anılar, Dostoyevski'nin yazmış olduğu bir kitap. Dostoyevski 1849 yılında Petraşevski grubuna üye olmak gerekçesiyle tutuklanır ve kurşuna dizilmek üzereyken cezası sürgüne çevrilir ve zorunlu askerlik yapmaya gönderilir. Cezasını tamamlayıp Sibirya'ya tekrar geri döndükten sonra da Petersburg'da Vremya dergisini çıkarır ve Vremya dergisinde 1861-1862 yıllarında Ölüler Evinden Anılar adında bu anılarını dergide yayımlamıştır. Sürgün yıllarında yaşamış olduğu olayları tüm gerçekliğiyle burada yansıtmıştır diyebiliriz. Kitabın baş karakteri Alexander Petrovich'tir ve bir hapishaneye sürgün edilmiştir. Bu hapishanede artık özgürlükten uzak, ulaşması imkansızmış gibi görünen gökyüzüne artık ayağında prangalar ve demir parmaklıklar ardındaki pencereden bakmak durumunda kalır. Bu hiç de alışık olmadığı ortamda insanlarla mecburen istemese de ilişkiler kurmak durumunda kalır. Onlara ayak uydurmaya çalışır. Çünkü eğer orada konuşmazsan seninle illa konuşurlar. Hiçbir şeyle uğraşmazsan seninle elbet uğraşırlar. Buranın kendine has bir kültürü, bir düzeni vardır. Herkes bir şeyin ucundan tutmalıdır. Bir şeylerle uğraşmalıdır. Çünkü eğer hiçbir şeyle uğraşmazsan orada zaten zaman geçmez. Hastalandığı dönemde hastanede de kalma fırsatı bulan Alexander Petrovich orada da dinlemiş olduğu hikayelerle vesaire dedikodu veyahut da dedikodularla adeta oraya giren hapishane ortamını yaşayan her insanda olduğu gibi o durağanlıktan belki de kurtulmak, bir heyecan arayışı içinde kendini bulmak istediği için bu hikayeleri de dinlemek zorunda kalıyor. Kısacası bu romanda hapishane ortamındaki insan ilişkilerini, zorlu mücadeleyi, umut arayışını okuyoruz. Böyle bir ortamı gerçekten yaşamış olan Dostoyevski'nin kaleminden bu betimlemeleri, bu hikayeleri dinliyoruz diyebilirim. Ve gelelim son kitaba. Türk Edebiyatı'ndan Sırça Köşk adlı öykülerden ve masallardan oluşan Sabahattin Ali'nin yazmış olduğu eser. İçinde tam olarak 13 tane öykü ve 4 tane de masal bulunmakta. Masalların en sonuncusu olan Sırça Köşk kitaba ismini vermiştir. Bir dönem devleti eleştirdiği ve de başkaldırıyı amaçladığı için yasaklanmıştır kitap. Halbuki günümüzde gayet güzel noktalara değinen bir kitap olduğunu düşünüyorum bu eserin. Okurken zaten o gerçekçi hikayeleri okuduğunuzda, kendi gözlerinizle gördüğünüzde daha iyi anlayacaksınız bu söylediklerimi diyebilirim. Bu arada sırça ne demek diye soranlarınız varsa sırça camdır. Peki sırça köşk nedir? Camdan yapılmış bir köşk. O masal da gerçekten muazzam bir masaldı diyebilirim. Bunun yanında tabii Katil Osman'ın hikayesine, Çilli'nin hikayesine veyahut da Bahtiyar Köpeğin yaşamına tanıklık edeceksiniz ve bu hikayeleri, masalları okuduktan sonra gerçekten gerçekçi yanlarını görünce sade ve de yalın dille de yazılmış olduğunu farkına varınca mutluluktan havalara uçacaksınız diyebilirim. Sabahattin Ali gerçekten güzel bir iş çıkarmış kendimce. O nedenle okurken seve seve tadını çıkara çıkara okuduğum bir eser daha oldu diyebilirim. Kitaplar bu kadardı. Her ne kadar kendime göre az okuduğumu düşünsem de en azından güzel kitaplar okuduğum için güzel bir doyum seviyesine ulaştığımı düşünüyorum bu kitaplarla. Daha çok kitaplarla, daha güzel videolarla görüşmek üzere. Kendinize ve hayallerinize bakın. Hoşça kalın.